Alkolsüz bira, alkolsüz şarap içmenin hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. İki görüş. Birinci görüş cumhurun görüşü. Cumhur ulemaya göre alkolsüz bira içmek, alkolsüz şarap içmek caizdir. Alkol katılmadığında bira arpa suyundan ibaret olur. E arpa suyu da Allah'ın helal kıldığı tertemiz bir içecektir. Alkol katılmadığında şarap bir üzüm suyundan ibaret olur. E üzüm suyu da Allah'ın helal kıldığı tertemiz bir içecektir. Bu cumhur ulema. İkinci görüş alimlerin azınlık bir kısmı ise alkolsüz de olsa alkolsüz bira ve şarap içkiyi, alkollü bira ve şarabı andırdığı için haram olacağı görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Alkol katılmadığında bira arpa suyundan, şarap üzüm suyundan ibaret olur. Arpa suyu da üzüm suyu da Allah'ın helal, Allah'ın subhanehu ve teala helal kıldığı tertemiz içeceklerdir. Muhammed suresi on beşinci ayet. Meselü, meselül, meselül cennetilleti vu'idel muttakun. Muttakilerin vaad olunduğu cennetin misali şudur. Fîhâ enhârun min, min mâin gayri âsin. Onda tatlı sulardan, tadı bozulmayan tatlı sulardan ırmaklar vardır. Ve enhârun min lebenil lem yetegayyar ta'muh. Ve onda aynı zamanda ekşimeyen sütten ırmaklar vardır. Ve enhârun min hamril lezzetil lişşâribîn. Ve onda kişiye lezzet veren lezzetli şaraplardan, şaraptan ırmaklar vardır. Cennette içene lezzet veren şaraptan ırmaklar vardır. Şarap ırmakları vardır. Tur suresi yirmi üçüncü ayet. يَتَنَازَعُونَ ف۪يهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ ف۪يهَا وَلَا تَأْثِيمٌ. O cennetlikler, o Müslümanlar, müminler cennette şarap kadehlerini tokuştururlar. Şarap kadehlerini birbirleriyle tokuştururlar. Sarhoşluk ve günaha girme tehlikesi olmadan la la lagvun fiha ve la te'thim. Onda ne sarhoş edicilik ne de günaha girme vardır cennette. Müslümanlar, müminler şarap kadehlerini tokuştururlar. Lakin bu sarhoş etmeyen bir şaraptır. Günaha da sokmaz. O yüzden racih olan görüş alkolsüz bira, şarap içmek caizdir. Lakin bir şartla, bu çok önemli bir şartla. Bu biraz bu alkolsüz bira ve şarabın alkollü bira ve şarap şişeleriyle dış görünüş olarak benzememesi gerekir. Aynı şişelerde üretilmemesi gerekir. Neden? O zaman haram olur. Neden? Çünkü eğer o şişelerde üretilirse İçkiyi andıracağı için haram olur. Aynı şişelerde üretilmemesi gerekirler. Neyi kastediyorum? Mesela alkollü biranın bira şişesini bilirsiniz. Eğer alkolsüz bira o şişede üretilirse bu haram olur. Neden? Çünkü alkollü birayı andırır bu. Aynı şişede üretildiği için alkollü birayı andıracağı, içkiyi andıracağı için bu haram olur. O yüzden bir şartla caiz olur. Nedir? Farklı alkollü bira ve şarap, alkollü bira ve alkollü şarap şişelerinden farklı şişelerde, farklı bir dış görünüşte üretilmeleri lazım. Bu alkolsüz şarap ve biranın.